Kral abi.
Ne var oğlum?
Mesai bitirdin abi. Saat kaç abi? Yedi değil mi? Dikkat et bak, dikkat et. Düşüp bir tarafını kıracaksın. Parmak kral. Vay canım. Bir kral yürüyüş yapmam kral abi.
Ne diyorsun oğlum, bir dakika gidip daha.
Allah Allah.
Hayır.
Arabaya yol ver de. Evet kral abim şu anda gidir ama gidemez. Gitmeye çalışır. Kösel ayakkabılarına. Bak düşüp bir tarafını kıracak. Parmak çocuk. Bücür. Yavaş. Bak ezilecek, bak ezilecek. Bak kaç o yanı.
Kim ezecek beni lan?
Ahmet.
Ahmet beni ezer mi?
Ezemez. Senin gücü yetmez ki. Hani taksin nerede kral abi? Bak gene nerede? Ya boyun kadar sigara bari. Heh. Oldu mu şimdi yere attın o sigarayı?
Oğlum bana kimse yanlış yapamaz. Yanlış yapanı gererim ben.
Vay be. Gördün mü Osman abi? Sen dedi ha. He. Bak attı sigarayı da yere. Kral abi.
Allah tamam kap.
Nereye kapart? Az bir saniye. Al al. Malzemelerini al bak. Taşıttırıyorsun bana, al.
Ne olmuş ki oğlum?
Ben geleceğim de bundan aynı havayı teneffüs etmek istemiyorum ben.
Hasiştiler.
Kral abi.
Kapat lan.
Meymenet.